Sevgili seyirciler, tekrar sizlerle birlikteyiz. Eskişehir'de Atatürk Stadı'nda Spor Toto Süper Lig'de altıncı hafta heyecanı devam ediyor. Arabam nokta com Konyaspor Atakaş Hatayspor mücadelesinin canlı yayınında sizlerle birlikteyiz. İki takım oyuncularının oyun alanına gelmelerini bekliyoruz. İşaretini verdi. İlk düdük, mücadele başlıyor. Karşılaşmaya Atakaş Hatayspor takımı başladı. İyi seyirler. Şimdi ceza sahasına doğru bir dokunuş yandan dışarıya. Endri Çekici. Dördüncü dakika. Muhammed girdi araya, top kazandırdı arkadaşlarına. Şimdi ceza sahasına girerken Ahmet Oğuz yerde kaldı, oyun devam etti. İşaret geldi. Endri Çekici geliyor. Endri Çekici kaleye doğru gönderdi. Kaleci kurtardı. Atak devam ediyor. Bir vuruşta savunmayı çarptı. Ceza sahası içinde. Enteresan bir an. Hacı Ahmetoviç. Endri Çekici. Ceza sahası dışından bir şut. İsabetli olmuyor. Ceza sahası dışından bir vuruş, Erce kurtardı. Daha az önce hakemin baktığı pozisyon buydu sevgili seyirciler. Sonrasında oyun devam etmişti. Lobjanidze pres yaptı. Mehdi Bucema geldi. Araya girdi, topu aldı. Yerde kaldı, oyun devam etti. Faul bekledi Mehdi Bucema. Şimdi serbest vuruş. Kamil Ahmet. Bir önceki pozisyonda bize neden faul vermedin diyor. Kamil Ahmet ve Bütücü. İki oyuncuya da sarı kart çıktı. Ribeiro karşısında bir ortada ondan girecekti. Ribeiro dokundu. İki oyuncunun anlaşmazlığı. El Kabi sevdiği toplar, topu aldı, rakip yer alanı hareketlendi. El Kabi süratli, El Kabi tek başına gidiyor El Kabi. El Kabi son anda. Son anda bir müdahale. Köşe vuruşu kullanacak Atakaş Hatayspor. Kendi yarı sahasından aldığı topla ceza sahasına kadar yaklaştı. El Kabi son anda. Muriç geldi, dokundu. Ruben Ribeiro. Ribeiro. Tekrar Onur. İki oyuncu yerde kalmışlardı. Ruben Ribeiro kalkamadı. Endri Çekici serbest vuruş. Hatayspor kullanacak. Lobjanidze kendi aralarında paslaştılar. Ruben Ribeiro kaleye baktı şimdi. Ruben Ribeiro. Ruben Ribeiro vuruyor son anda. İbrahim Şehiç. Ruben Ribeiro'nun vuruşu. İbrahim Şehiç. Şimdi sol kanada Bütücü'ye. Bütücü. Kamil Ahmet karşısında Bütücü. Rakibin üzerine gitti Bütücü. Yaptı ortayı ceza sahasına. Adekugbe uzaklaştırmaya çalıştı. Hacı Ahmetoviç. Yandan dışarıya. Ahmet Oğuz kontrol etti Ahmet. Bir ortada. Yine içeriye. Bir kafa. Kalecinin kucağına Adil. Adil Demirbağ kafa vuruşunu yaptı yakın mesafede Erce.
Tekrar Endri Çekici. İyi döndü. Pasını da verdi. Soner kale sahasına doğru. Paralel bir top. Hacı Guilherme sert bir top oldu. Guilherme kaybetmedi. Sol kanat Bytyqi. Guilherme yerde oyun devam etti. Bytyqi rakibin üzerine gitti. Yaptı ortayı ceza sahasına doğru. Soner indirdi. Gol pozisyonu. Bir vuruş, gol! Bruno Paz! Bruno Paz! altmış altıncı dakika. Konyaspor Eskişehir Atatürk Stadı'nda bir sıfır öne geçiyor. Bruno Paz. İşte golün sevinci. İkinci yarıda Muriç'in yerine oyuna girmişti Bruno Paz. Erce ile karşı karşıya kaldı ve topu ağlara gönderdi. Sol kanatta Bytyqi. Guilherme bindirdi. Bytyqi hareketlendi. Bytyqi, Bytyqi. Şimdi pası Guilherme koştu. Kamil Ahmet karşısında kale sahasına doğru. Ne Falet dokunabildi ne Muhammed Demir. Önüne istedi Soner topu Ahmet. Bir anlık anlaşmazlık. Soner koştu. Karşı karşıya kaldı. Erce kurtarıyor. Savunmadan gittiği için taç atışı hemen kullanıldı. Hacı Ahmetoviç. Pası Muhammed Demir döndü. Muhammed pasını verdi. Soner ve yandan dışarıya. Soner karşı karşıya. Soner Dikmen. yetmiş üçüncü dakika. Mükemmel bir pas çıkardı. Soner'in vuruşu yandan dışarıya. Bytyqi Soner'e doğru gönderdi. Mehmet Üf içeride. Soner döndü. Karşı karşıya. Soner vuruyor Erce. Soner'in vuruşu Erce. Mehmet Diouf bomboş. Soner vuruşunu yaptı. Erce kurtardı. seksen yedinci dakika. Soner çok üzgün. Farkı ikiye çıkarma şansı. Falet'in ortası. Senlui koştu. Kaleci El Kabi kafayla indirden top ceza sahası içinde. Oyun devam etti. Hataysporlu oyuncuların bir penaltı beklentisi var orada. İşte pozisyon ekranlarınızda. El Kabi, Bertu, Tugay Kaan Numanoğlu son düdüğü çalıyor sevgili futbol severler. Eskişehir Atatürk Stadı'nda Arabam nokta com Konyaspor Atakaş Hatayspor'u bir sıfır mağlup ediyor.